Hepinize merhaba arkadaşlar. Yahyabi kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Furkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ne taraftasın Furkan?
Sağındayım.
Sağ. Heh, hadi bakayım ortaya.
Sağını bilmiyor musun?
Ortaya. Ortaya yapıştır Furkan.
Açtım balta küpe çıktı.
Hop ben de açtım. Çok güzel. Çok güzel. Devam et be ya. Neredesin? Ne taraftasın? Beni takip et.
Arkandayım. Sen yürü yürü, arkandayım.
Sen beni takip et be ya. Bu arada bizi serverda tanıyan arkadaşlar var. Furkan ne düşünüyorsun kardeşim?
Çok güzel.
Yani ilk defa bir takipçimiz bizi tanıdı.
Aynen. Aynen.
Sevgiler, saygılar.
Ah. Beni öldürüyorlar.
Furkan yapma.
Dur ama.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç. <laughs>
Aman önce topuk Furki, biliyor musun?
Top top.
Kardeşim. Şurada bir lucky block var. O benim, o benim, o benim. Hop, aldım. Ne çıktı?
Arkanda adam var.
Hani lan? Hayırdır kardeş sen, hayırdır sen, hayırdır. Hayırdır oğlum.
Sen bize mi geliyordun?
Ha?
Ha?
Gel lan şu pantulu giy. <laughs> Pantul.
Chest buldum, çok güzel, çok güzel.
Pantulu giy lan, neredesin? Furki?
Gel gel, sana da zırh. Neredesin?
Yalnız benim şu altın elmayı yiyip canımı fullemem lazım. Hacı adam, ha.
Buradayım.
Pantulu giy al. Hemen şunu giyin hacı. Bunlar ne oğlum? Bunları bir şey yapalım. Şurada bir kişi var Furkan, kesek mi?
Benim canım az. Karnım da aç.
Ben onu keseyim de geleyim dur.
Şurada bir lucky block var, ben ona gidiyorum.
Neyse Lucky Block'a gideyim ya dur. Bir tane adam gördüm ama kesebilir miyim? Pek de güvenemiyorum kendime ama. <laughs>
Altın elma çıktı. Şurada bir tane askeri bir gemi var, ben onun yanına gidiyorum. Militerlere basmayalım.
Nerede lan o?
Nehirde nehirde. Aa, hiçbir şey yok içinde bunun.
Furkan.
Nasıl ya?
Ben bir tane eve girmişim ha.
Efendim. Aman. Şöyle bir geçeyim şuraya da.
Eve girdim ama bu evin çıkışı nerede oğlum? Burada bir şeyler var lan.
Tutulmayan ev yap.
Ne oluyor lan? Yanından çat çut sesler geliyor. Bir atladı zıpladı.
<laughs> Aman ayrılmayalım. Gel gel gel. Az önce adamı öldürdüğümüz yere gel. Bu tarafa gel.
Aha birini kesiyorum Furkan. Furkan birini birini kesiyorum Furkan. Aha bana lan bu dost muydu acaba ya?
Aman ölme. Ölme.
Furkan ölmedim de bu sanırım neyse.
Çete bak.
Bana çövdü ama çövme işareti yaptı bana da. Neyse artık yapacak bir şey yok. Kestik kardeş. Furkan.
Neyse ya, bir, bir dahakine.
Aha birisi daha var burada ha.
Ha. Öleceksin ha.
Bak öyle.
Onu da kestim Furkan.
Helal be. Yani
<laughs> Oğlum hep öleceksin diyorum, ölmüyorum lan, ne ayak. <laughs>
ölme dersem öyle teksin yani.
Furkan ben bugün yürek yedim de geldim oğlum.
Allah. Of, Lucky Block açtım, zombiler mombiler çıktı.
Aman dikkat kardeş.
Hem de şansıma. Geçen, <laughs> geçen bölümde zaten bularını ölmüş.
Aman dikkat. <laughs> Aman Furki canını yerim, ölme.
Aynen ya.
Vallahi ben bayağı bir adam aldım. Onu söyleyeyim. Burada bir lucky block var.
Tüm Lucky Block'lar geri geldi. Lucky Block'lar geri geldi.
Ee, savurmalı tavuk geldi bana bir tane.
Bende de var aynısı savurma.
Haşlanmış patates matates var. Bir tane demir pantul var. Furkan buluşmamız lazım oğlum. Neredesin?
Ee, ben evin içine girdim.
Şimdi dur, şurada bir lucky block varmış.
Burada kütüphaneler var. Kütüphanelerin orada geziyorum. Kitapların orada.
Hacı büyülü kılıç geldi la. Özelliği ne ki acaba?
Helal. Ha görüntü.
Furkan o şahane İngilizcenle bir şöyle söyle.
Aa şurada Lucky Block var.
Ana la gelmişsin ya oğlum.
Geldim ya. Aa açılıyor muymuş bura böyle?
Evet. O ne lan?
Ana sabah sabah.
Aha atım var. <laughs> Furkan.
Atı var, tüylü tüylü huyu var.
Atım var. Aha ortadaki şans bloklarına gidelim. Gel, yenilenmiş.
Aa şurada da adam var. Adamlar geliyor. Bir tane adam geliyor. Oliver diye biri geliyor.
Gelsin.
Nerede, ne taraftasın? Seni kaybettim.
Ortadayım, ortada.
Tamam.
Hepsini ben açacağım. Hepsini ben açacağım. Hepsini ben açacağım.
Bana da bırak lo.
Furkan gelenleri alırız.
Dur.
Sıkıntı yok. Aha birisi geldi la. Lan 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 ne oluyor? Furkan.
Aman. Lan. Of çok fena vuruyor. Öldün mü?
Gel sana bir çövdüreyim. Yo ölmedim.
Aa gidiyor. Kaçıyor.
Ölmedim ama bayağı bir hasar aldım. O adamı bırakma peşini Furkan.
Mal tavuğum var benim.
O adamın peşini bırakma. Ben ya ben ne taraftaydı göremedim onu bir an.
Tavuğum var.
Bana çövdürdü.
Of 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 of. Aman.
Gelsin gelsin, bırak gelsin. Gel gel gel.
Okum oku da var ya.
Ana nasıl vuruyor lan?
Öleceğim ha. Aman.
Ben de öleceğim ha. İnsan gibi vurmuyor. Of hacı. Bu sıkıntı bizim için ha, ben sana söyleyeyim.
Aa ne, sen neredesin? Üf.
Buradayım burada.
Ya nasıl bir olta oltayla ne biçim vuruyor?
Lan! Hacı bu adam hile ha, ben sana söyleyeyim.
Helal be.
Helal be bana. Diamond kafalığını aldım.
Oha ne kadar
Güzel.
ne kadar çok malzeme çıktı adam.
Gel gel gel, pastasını koyalım da yiyelim gel. Al karnını doyur. Teşekkür ederim kardeş. Eyvallah, eksik olma.
Hmm.
Furkan bir tane diamond var benim üzerimde.
Yenileme iksiri.
Şunu at. Pantolon ne? Al şunu giy.
Aa.
Ee, başka ne verebilirim sana? Kaskın sağlam herhalde senin. Değil mi?
Sağlam. Sağlam evet. Tamam.
Bu ne işe yarıyor?
Ha, demir balta da varmış. Oh güzel. Tamam.
Furkan bu tuzak mıydı?
O tuzak. Az önce ben bir el girmiştim.
Basma sakın.
Basınca T N T patladı.
Sakın basma ha.
Şurada adam var. Gel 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 gel.
Hani?
Tamam koş koş.
<laughs> Dağılın ulan.
Ya.
Oğlum lucky blok var lan burada.
Bak. Tamam gördüm onu da adamın peşinden koşuyorum ben şu an. Gel gel adam kaçıyor.
Ne yanındasın?
sekiz kişi vardı. Ya Lucky, Lucky Block'tan caminin yanına sağ çarp.
Ağaca doğru mu gittin?
Heh buradayım.
Hah, şurada bir lucky blok var.
Sağ sağa sap. Ya Lucky Block'unu açayım.
Şurada bir lucky blok.
Hadi hadi.
Ne geldi bir dakika. Bir bakmam lazım. Furkan büyülü taş kılıç var ya. O bir işe yaramaz.
Hadi hadi adam gitti be.
Şurada lucky bloklar var. Gel şunları açalım hacı. Şurada varmış bir tane.
Neredesin ya?
E buradayım oğlum. Aynı yerdeyim. Bir yere gitmedim ki.
Heh.
Benim yanıma geldiğin yere gel. Benim yanıma geldiğin yere gel. Yalnız anam sen miydin lan? Allah canını almasın senin Furkan. Yalnız benim de iki tane diamond var.
Bende de bir tane var. İki tane, bir tane daha çıkarsa çok güzel olur.
Çubuk bulursak var ya. Çubuk bulursan hemen haber et.
Hadi hadi. Çubuk bulursam. Çubuk çubuk. Var, var bende.
Veya ya da var mı?
Al. Adamım be.
Adamın dibisin Furkan. Crafting table. Hemen crafting bulalım. Gelsene şuralarda belki vardır.
Suya düştüm ya.
Ortada var mıydı? Furkan?
Efendim?
Ortada var mıydı?
Ortada olur crafting table da.
Gel ortaya bir gidelim gel.
Ben buranın aşağısına düştüm. Çıkmaya çalışıyorum bir saniye.
Nereye düştün?
O geminin altındaki suya düştüm. Tamam. Çıktım. Ha buradayım.
Tamam gel ortaya doğru bir çövdürelim gel. Gel ortaya bir ortayı bir domine edelim biz. Orta ne taraftaydı? Bu taraftaydı değil mi?
O taraf.
Gel hacı. Bir diamond kılıç yapayım ha.
Ortaya garantileyelim. Şu an yedi kişi var.
Yalnız bayağı fazla daha ya.
Aynen. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu ya.
Gel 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 gel. Ortaya gel, ortaya gel. Hacı. Ortada şu an kimse yok.
Ben ben seni koruyorum.
Beni koru, ben hemen hemen kılıcı yapayım.
Aynen. Ben seni atına bineyim, seni bir koruyayım.
Atıma mı biniyorsun, yatıma mı biniyorsun, neyime biniyorsan bin.
Burada domuz da var.
Sıkıntı yok.
Bineyim yatına.
Hop. Lan o nasıl bir şeydi? O nasıl bir lagdı? O nasıl bir dandırık bir şeydi? Gel hemen kaçalım gel. Gel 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 gel. Anam. Laga bak ha.
Ne tarafa kaçıyorsun?
Gel gel. Bu tarafa gidelim.
Buradan mı?
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Aa adam.
Hani?
Burada burada burada.
Oha! Uçuyor gibi görünüyor lan aynı bende. Ya da onun zıplama destekli botu mu var?
Ya bunun köpeği mepeği var ya.
Ne? Köpeği önemli değil ya, keseriz.
Köpeği falan var. Adam aşağı atladı.
Öldü mü?
Ölmedi.
E tamam gidelim, gel peşinden.
Neredesin?
Atladım aşağı.
Ben suyun içindeyim Furkan.
Allah! Suyu tutturamadım, hayvan gibi düştüm ha, canım çok azaldı.
Furkan beni görmüyor şu an.
Görüyor.
Ya da görüyor.
<laughs> Görmez mi?
Türkmüş diyor.
Türk'üm diyor.
Gel ha Türk. Bana ne oğlum?
Şu köpeğini ben bir öldüreyim şunu.
Çoğunluk Türk zaten, sıkıntı yok.
Köpek öldüren. Aa, ışınlanıyor bu köpek. Aa, adam set mi atmıştı? Neyse birader.
<laughs> Aldım.
Adam Terminator gibi kesiyor ya.
<laughs>
Şöyle bir gidelim bakalım.
Gelsene bir eksiğin meksiğin bir şeyin var mı? Aha bir tane çubuk daha var ha. Sana da demir kılıç yapabiliriz Furkan.
Bende bir tane şey var. Iron var şey. Ha.
Şunu giyeyim.
Bir tane diamond var.
Şunu at. Furkan.
Bende bir tane diamond var.
Ee, şunu giy, şunu giy.
Eğer şey olabilir varsa sen de alabilirsin.
Şunu giy. Bende diamond yok. Ee, demir botun var mı? Demir bot attım sana bir tane. Hacı.
Ee, yani. Okun var mı ya? Ok yok bende.
Ok mu?
Ha.
Okum. altı tane okum var.
İyi olur verirsen.
Vereyim mi? Al. Sen okla destek yaparsın.
Eyvallah. Hadi gidelim. Şurada da blok var, onu gördüm.
Ne demek kardeş? Şu üzerindeki işe yaramayan materyalleri bir atayım ben hacı. Şu bir işe yaramıyor, şu bir işe yaramıyor, şu bir işe yaramıyor.
Bende de bir sürü var ya, sorun yok.
Büyülü demir bot var.
Hadi bir tane daha elmas çıktı.
Büyülü demir bot. Neredesin lan sen? Furki?
Efendim.
Neredesin?
Oradan düz gittim işte.
Büyülü demir bot vereyim sana.
Geldim geldim. Olduğun yerde kal. Geliyorum.
Tamam, olduğum yerdeyim. Haydi.
Geldim.
Attım. Sanırım üzerinde dolu, o yüzden alamıyorsun.
Aynen.
Galiba, sanırsam.
Aynen tamam. Boşalttım. Oo, bu zıplayanmış ya.
Zıplayan mıymış?
Zıplayan ya aynen.
Crafting bulalım da sana da şey yapalım Furkan.
Bende bir tane daha demir var.
Lan nereye gittin yine ha?
<laughs> Gözümün önündeki adam kaybediyor ya.
<laughs> Yok ya, bir an göremedim de. Şurada bir tane şey var ya. Lucky var, onu ben bir açayım Furkan. Belki crafting table çıkar.
Ne bileceğim.
<laughs> Gel lan şu arkalardan, diplerden gidelim ya. Ne çıktı? Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı.
Beş kişi var hala. Kimse ölmedi.
beş kişi var hala. Ee, bakalım ne olacak. İlk defa bizi videomuzda tanıyan birisi denk geldi ya.
Ha. Aynen. Çok gayet de erken bir zamanda yani.
Evet.
Allah sevindik, ne diyelim.
Vallahi ben şahsen sevindim yani. Yahya abi sen misin dedi. Evet benim kardeşim dedim. Videoya girmeden önce. Video mu diye sordu, cevap veremedik ama video. <laughs>
<laughs> Görür kendini.
Yani. Kestiysek de kusura bakmasın. <laughs>
Valla chat'e bakarak şey yapabilirsin.
Yapacak bir şey yok.
Kim olduğunu anlayabilirsin.
Yani yorum atarsa seviniriz. Furkan yemek sıkıntılarım var.
Ya bana da hep kötü şeyler çıkıyor ya.
Yemek sıkıntıları başlıyor.
Körlük nedir abi? Körlük ne ya?
Körlük mü çıktı?
Ha.
Gel lan karşıya. Hatta oradan dümdüz ilerleyebilirsin. Orada lucky bloklar var.
Şu an körüm.
Oo.
Heh geldi.
Ee, büyülü elmas pantolon.
Adama bana çıkana bak ya.
Büyülü elmas kask. Gel sana kask vereyim. Elmas.
Neredesin?
Sen neredesin? Lan nereye gidiyorsun oğlum? Arkanı dön. <laughs> Bu tarafa gel. Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ben şu üstümden bir boşaltayım. Elması atıyorum, işe yaramaz herhalde.
Oğlum niye atıyorsun, manyak mısın? Al, al sana elmas kask attım. Eğilimi bil ha.
Neredesin?
Lan aldın mı? Lan niye kullandın onu? Manyak. O savaşta işimize yarar.
Hadi gidelim. Ama sen de mi öğreneceğim? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Osman. Büyük ihtimal adamlar orta.
Karakterin yemek yemesi çok güzel ya. Karakterin yemek yemesine bayılıyorum ben.
Aynen bir de geğiriyor.
<laughs> Nerede bu adamlar acaba?
Donald Duck gibi.
Furkan bizden hariç üç kişi var hacı. <clears throat>
Biraz sıkıntı olacak bizim için. Büyük ihtimal öleceğiz ama hayırlısı.
Hayırlısı bakayım ya.
Hayırlısı be golüm.
Hemen karamsarlığa kapılmayalım.
Değil mi? Biraz sonra kapı.
Biraz sonra kapılalım. Gel la ortaya doğru bir gidelim şöyle de sana demir kılıç yapalım gel. Kimse yoktur muhtemelen. Varsa da keseriz artık. Ya da kesiliriz.
Bende iki tane tuzak var.
Furkan gel, hiç kimse yok. Hemen sen beni koru, ben sana...
Peki nerede bu kadar millet, bu kadar devlet ya?
Evet Furkancığım, demir kılıcın hazır. Buyur, attım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Attım oraya. Oraya attım arkanda.
Ne yat?
Aldın büyük ihtimalle.
Aa almışım tamam.
Gel la şöyle biraz dolanalım.
Neredesin? Ha tamam. Lan kaybedip duruyoruz ya.
Bu taraftayım.
Gördün.
Evet.
Gördüm seni.
Hadi bakayım.
<laughs> Çok güzelmiş.
Benim telefon çaldı bu arada.
Telefon. Telefon sesin çok güzelmiş yani.
Teşekkür ederim.
Ah, sana da ok vereyim. Yay vereyim daha doğrusu. on iki tane okum var.
<laughs> Yayın var benim ya. Yayın var benim.
altı tane ok vereyim mi sana?
<clears throat> Yok ya, ben pek kullanamıyorum. Ya
Ha, aramayın lan.
Aramasana da ya.
Arkadaşım meşgul atmak ne demek? Meşgul atıyorsam bil ki müsait değilimdir.
Bir aç bakayım, önemli bir şey var belki.
Neyse. Videodan sonra ararız. Acelesi yok. Hadi bakayım Furki. Birinci olmamız gerekiyor kardeş.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Nerede bu adamlar? Furkan.
Yine adamlar.
Dağılalım mı?
Ne?
Dağılalım mı? Sen bir taraftan ben bir taraftan adamları buluruz.
Güzel öleyim değil mi?
Yok yok ya da kötü bir fikirdi, tamam.
<laughs>
<laughs> Gerek yok, boş ver. Haydi haydi.
Bundan sonra velet zombiler beni öldürsün. Değil mi?
Velet zombiler. Evet.
Böyle bir vahşet.
Senin velet zombilerle bir alıp veremediğin var zaten.
Aynen.
Furkan. Orada bir gol var ha. İçeride bir gol var. Neyse girmeyelim, boş ver.
<laughs> Düşeriz geçenki gibi olmasın.
Sandık mı açtın?
Sandık aç.
Sanduka.
Sandık.
At gitsin ya, bir işe yaramıyor.
E hiç adama rastlamıyoruz. Nerede bu adamlar? Pusuyor bunlar ya. Dört kişi kaldı.
Vallahi üç kişi lan.
Biziz.
Yok lan. iki kişi kalmış oğlum.
Dört. Ne?
iki iki. Ne oluyor lan?
Onun şey çıktı da <laughs> öldü orada.
<laughs> Oğlum etini alalım da belki işe yarar. Etini aldım ben. Domuzun etini yiyoruz. İyi. Ne kadar iğrenciz.
Aa, aa, senin ismini gördüm, başka adam zannettim ya. otuz saniye sonra gitmek başlıyor.
Deathmatch otuz saniye. Furkan varımızı yoğumuzu.
Maç.
Ulan ne oluyor? Baga girdim lan.
Girme ama.
Bismillah yine. Arkadaş ya.
Ama.
Aşağı mı atladın?
Evet. Yo, buradayım.
Ne yapıyorsun?
Şimdi hazır oldum, bekliyorum şu an deathmatch'i.
Evet.
Uy.
Kazamız mübarek ola hacı.
İnşallah. Bakıyoruz şimdi. Ağları mağları alayım. Ee, savurgan şeyini de alayım.
Evet. Diğerleri acaba rakip mi?
Takılalım şöyle.
Furki şöyle bir takılalım. Şöyle bir takılalım biz.
Lama.
Fake atalım mı? Birbirimizi kovalıyormuş gibi yapalım.
Yok yok yok.
Birbirimize vuruyormuş gibi yapalım.
Yok yok gerek yok. Bakalım.
Onlar da fake atıyorlar. Ben seni bir yakarsam.
Allah seni vurdum.
Oğlum ne yaptın ya?
Önüme geç.
Bana çövdürdün Furkan ya.
Önüme geç. Ya dalıyor bunlar birbirine.
Dalıyorsa biz de dalalım.
Şunu. Şunu.
Hacı ben bunu alırım.
Gel lan buraya. Gel buraya. Aa zehirledi zehirledi.
Gel lan buraya. Oha oha oha.
Zehirlendi.
Furkan ona çövdür arkadan. Dışarı attım. Dışarı attım.
Canım çok az. Acayip az canım. Bir, bir, bir vuruşluk canım.
Dışarı attım. Dışarı attım. Ne oldu? Vuramadın mı?
Of bana ok atacak.
Ne oldu? Gel buraya oğlum gel.
Öldü lan.
Öl lan artık.
At.
Hacı. Nasıl oluyor da ben bu adama vuramıyorum ya?
Of adam bana geliyor.
Furkan.
Karnım aç, öldürecek beni ya.
Ölme sakın.
Git ulan.
Ben şunu bir almam lazım. Furkan sakın ölme. Sakın ölme. Öleyim deme yoksa nanayı yedik.
Git ulan. Git. Tuzağa bas.
Aha aldım birisini.
Ha tuzağa.
<laughs> Adamsın.
<laughs> Ulan herif harika. Be.
Adamsın Furki.
Dur dur dur. Siz orada savaşırken ben de kendime bir diamond şey yap.
Adamsın.
Gel lan buraya.
Furkan onu bana bırak. O benim.
O senin de ben canını at.
O benim Furkan. Lütfen bana bırak onu.
Tamam.
Lan! Oğlum lagına başlayacağım ya. Oha! Oğlum sen mi attın ya?
Aynen önüme.
Ya hayret bir şey oğlum, bana niye vuruyorsun ya?
Aha adam aklına.
Ona çövdürsene. Bana çövdürüyor ya.
<laughs> Öl lan artık. Öl.
Furkan bu benim. Lütfen. Lütfen. Furkan o benim demedim mi sana? Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Hehe. Ben yemem o oklarını koçum. Geber. Geber seni pisluk. Ya. Ya. Ne oldu? Yemedim. Hadi bakalım. Göster yeteneklerini.
Al. <laughs>
Terbiyesiz. Hiç utanmıyorsun da değil mi abine vurmaya?
Ne utanacağım ya.
<laughs> Sanki bende yok. <laughs> Sanki bende yok. <laughs>
Çok saçma bir olay dönüyor şu an.
Aynen öyle. Brawler kitimiz yok mu lan bunda?
Neyse ya sen takıl.
<laughs> Dönsen de bir çövdürsem sana. Ne desin?
<laughs>
Ne yaptın Furkan orada?
Ah.
He?
Allah. Ah be. <laughs> Ay ya. Ya arkadaş. Adama yaptığım tuzağın aynısı ben düştüm ya ama.
Ha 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 ha. Ulan herkesi yedim be. <laughs>
Ya işte hızlı giden atın. <laughs>
Hepinizi yedim lan. Ulan ben öldüm öleceğim dedim.
Ya.
Öldüm öleceğim. En son en son ee, şey yaptın ya, ateş yakmadan önceki vurduklarım vardı ya Furkan.
Ya. Aynen.
Yarım kalbim vardı. Bir kere daha vursaydın kesin alıyordun beni.
Söyleseydin.
Orada kaçmasaydın yarım kalbim vardı.
<laughs>
Ben bilerek koştum biraz canım dolsun diye.
Ne bileyim.
Tabi sen o arada bilmediğin için tabii ki doğal olarak oyunu ben almış oldum.
Neyse güzeldi ya. İyiydi iyiydi.
Bayağı bir güzeldi ama ya.
Aynen.
Güzel oldu.
Mükemmeldi arkadaşlar.
Ben adamı da çaldım. <laughs>
Süperdi vallahi. Ben bayağı bir eğlendim. Hele birinci olduğumuz videolarda daha çok eğleniyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ee, umarım eğlenmişsinizdir, keyfini çıkarmışsınızdır. Bir sonraki Minecraft Hunger Games şans blokları Lucky Block videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Furkancığım teşekkür ederim işte gittiğin için kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın.